Merhaba, bugün kendi adıma önemli gördüğüm 5 kitabı tavsiye edeceğim. Bu kitapları tavsiye etmekteki amacım gündelik hayattaki meselelere karşı eleştirel bakabilme, muhakeme gücümüzü arttırmak. Çünkü gündelik hayat hem politik meselelerde hem sosyal meselelerde çoğu zaman insanı bir tuzağın içerisine çekiyor. Burada analitik bakabilmek ve eleştirel düşünebilmek sizi bir nebze yukarıya taşıyacaktır. Birincisi Thomas Hobbes'un Leviathan. Bu işte günlük hayattaki meseleler, hukuk, birey devlet ilişkisi gibi birçok meselede çok temel bir başucu kitabı. İkincisi bir sempozyum kitabı, Sosyal Bilimleri Yeniden Düşünmek. Üçüncüsü Lefebvre'nin Gündelik Hayatın Eleştirisi, 3 ciltlik bir kitap. Dördüncüsü Kojin Karatani'nin Dünya Tarihinin Yapısı ve beşincisi de Walter Benjamin'in Pasajlar. Bu beş kitap dediğim gibi sizin gündelik hayattaki meseleye karşı eleştirel bakabilmenizi, rasyonel düşünebilmenizi ve kendi çevrenizde dönen olaylara karşı daha gerçekçi bir bakış açısı elde etmenizi sağlar. Bu açıdan mutlaka tavsiye ediyorum ve bu kitapların belki uzmanlarıyla birlikte ya da bir toplulukla birlikte tartışarak okunması gerektiğini de belirtmek durumundayım.